Ne konuştular?
20 dakikada sadece temizlik şirketiyle alakalı konuştular Bircan Hanım.
Sen niye gittin o gün?
Ben Tuğyan ablayı aradım, canım sıkkındı, dedim abla neredesin, dedi Çınar altında oturuyoruz dedi. Ben de gittim yanlarına, 20 dakika oturdum kalktım.
Ne zamandı tarih olarak?
Tarih olarak hatırlamıyorum.
Yaz mıydı?
Yani öyle bir şeydi.
Yaz gibi, yani Haziran ayı gibi sıcaktı, üstün kısa kolludur muhtemelen.
Büyük ihtimalle öyleydi.
Tamam. Haziran ayındaki, yani bu bizim Çağrı Bey'in ifadesinde söylediği Haziran ayındaki çınar altında toplandık dedi. Hatta Osman'ın da geldi dediği şey hazır mı? Evet. Şimdi bir Çağrı'nın ifadesi ve aslında orada hani Osman da var ya, bir Çağrı'nın ifadesini dinleyelim. Çağrı Bey de bu arada bağlanabilir. Kendisi de bununla ilgili söyleyebilir. Evet.
Tuğyan'ın Kervan isminde evli çocuklu bir sevgilisi vardı. Gül abla Kervan'la görüşmesini istemiyordu. Gül abla ile arasında kumar mevzusundan ve Kervan isimli şahıs yüzünden hep tartışmalar çıkardı. Bir gün Tuğyan beni WhatsApp'tan arayarak beni sakın arama, burada isimli avukat beni Irak'tan biriyle tanıştırdı. Adam zengin, evli, ancak ben parasını yiyeceğim. Çok kıskanç, sakın beni arama dedi. Kastettiği kişi Kervan isimli şahısmış. Kervan Yalova'da kuyumcu olarak görünür ancak aslında kaçakçı. Kervan'la ben de tanıştım. Bana Tuğyan için beni bundan kurtarın, bu kadarını istemiyorum dedi. Ancak Tuğyan bize hep Güllü ablanın Kervan'ı istemediği için birlikte olamadıklarını söylüyordu. Bana defalarca annesini öldüreceğini söyledi. Hatta kızının bakıcısının oğlu olan Osman'dan benim yanımda silah bulmasını istedi. Silahı ne için kullanacağını söylemedi.
Şimdi burada diyor ki bak, Tuğyan'ın o kızını bir dakika nerede? Heh. Bana defalarca annesini öldüreceğini söyledi. Hatta kızının bakıcısının oğlu olan Osman. Sensin Osman o.
Evet.
Değil mi? Osman'dan benim yanımda silah bulmasını istedi. Şimdi bak Osman, doğru söylüyorsun, sen iyi bir çocuksun. Hiç böyle silah mevzusu geçti mi aranızda?
Hayır, hiç geçmedi.
Hiç böyle bir mevzu konuşmadınız.
Hayır, hiç geçmedi.
Peki Çağrı Bey senin yanında işinden bahsetti mi?
Evet, o masada kendisi bana işte Facebook'tan yazışmalarını bile gösterdi.
Anladım. Yani ben bu tarz işler yapıyorum dedi.
Evet.
Ve bunu Bircan Çağrı Bey'i buluyor değil mi?
Evet.
Çağrı Bey'i buluyor, Tuğyan'la tanıştırıyor.
Evet.
Tuğyan ne zaman tanışmıştı Çağrı'yla? Yeni orada mı?
Bilmiyorum, büyük ihtimalle orada tanışmıştır.
Ha, onlar ilk defa orada tanışıyor ve seni çağırıyor.
Olabilir ama ben o konu hakkında hiçbir şey bilmiyorum.
Yok yok, sen bilmiyorsun, onu anladım. Bu arada bir kamerada bir tuhaflık mı var? Hep karanlık geliyor. Şimdi yani o aslında Çağrı'yla Tuğyan'ın, sen gözükmüyorsun merak etme, sen gözükmüyorsun. <laughs> Çağrı'yla Tuğyan'ın ilk tanışmaları.
İlk bir araya geldikleri Osman da orada.
İlk bir araya. Ve gerçekten Bircan tanıştırıyor.
Ya.
Ve Çağrı Bey, bakın bu çok enteresan, ve Çağrı Bey diyor ki hani bir mesajı var. Senin çevren çok. Ben annem ölsün istiyorum. Senin çevren çok diyor ya. Onun üzerine Çağrı Bey çağrılıyor.
Hatırlıyorsunuz avukat hanım da bana sormuştu. Çağrı'ya niye inanıyorsunuz? Çağrı'nın ne kadar çok senin de dediğin gibi bir suç geçmişi olduğundan bahsediliyordu. Ama zaten Çağrı'nın çağrılma nedeni bu.
O suç geçmişi zaten.
Suç geçmişinden dolayı çağrılıyor. Bir devam edelim, bitirelim.
Annesi için istediğini düşünüyorum. Ben Tuğyan'ın kaçacağından eminim. Olayın aydınlatılmasını istiyorum. Tuğyan'ın arkadaşı Sultan çok saf bir kız. Tuğyan'ın o kızın üzerine suç atabileceğini düşünüyorum. Tuğyan'ın hep annesini öldürme düşüncesi vardı. 2 gün önce Tuğyan beni arayarak ben sana annemi öldüreceğimi söyledim ama hiç böyle bir şey yaptım mı? Annemi öldürsem burada mı dururdum, kaçardım, böyle bir imkanım vardı dedi. Beni konuşmamam için aradı. Ben bu olayın kaza olduğuna inanmıyorum.
Şimdi gelelim şuna. Şimdi hocam bak, Haziran ayında böyle konuşmalar oluyor. Böyle şeyler konuşurken de hep bizim kedimiz gelir. Şimdi kedi yine geldi. Şimdi önemli mevzularda gelir. Şimdi tam Haziran ayında bu konuşuluyor. Haziran ayında bu durum konuşulduktan sonra ne oluyor? Çağrıyla, yani birini bul senin çevren. Yani Bircan asıl Çağrı'yı tanıyor. Tuğyan tanımıyor.
Tabii.
Bircan aslında onu ciddiye alıyor söylediklerini. Hani ben durdurmaya çalıştım dedi ya. Hayır. Bircan onun söylediklerini ciddiye alıp Çağrı'yı çağırıyor. Ve Çağrı da zaten bu tarz işler yaptığını söyleyerek geliyor.
Bakın nasıl oturuyor taşlar kriminolojiye baktığımız takdirde. Haziran ayı gibi annesiyle bir mevzu yaşıyor. Kervan'la ilgili olarak evlatlıktan reddederim diyor Kervan'ın amcası, o kızla evlenirsen o annenin kızıyla evlenirsin diye ilişki bitiyor. Büyük bir cephe alıyor Tuğyan ve Güllü birbirine karşı. Sonrasında Bircan'a bu mesajları atıyor. Sonrasında bu mesaj içeriklerinden kaynaklı Osman'ın da son 20 dakikasına katıldığı Çağrı Bircan Tuğyan toplantısı başlıyor.
Son 20 dakika mı senden sonra oturmaya devam ettiler mi?
Yo, ben kalktım, kendim kalktım.
Kalktın, onlar daha oturuyordu orada.
Yani ne kadar oturduklarını bilmiyorum ama benden sonra.
Sen onların arasında sen Tuğyan'ı aradın, moralin bozuktu.
Evet.
O da sana gel mi dedi.
Evet.
Tuğyan sana çok güveniyor o zaman, öyle bir ortama çağırdı.
Yani kardeşi olarak görüyor beni. Ben onu ablam olarak görüyorum.
Ha, seni kardeşi gibi görüyor. Sen o zaman şu anki bu durumlara üzülüyorsundur onun için olanlara.
Yani.
Seni kardeşi gibi görüyor, çağırdı canın sıkkınken gel, ama senin yanında hiç bu tarz durumlar konuşulmadı diyorsun.
Yok.
Böyle silah mevzusu falan da konuşulmadı.
Hayır.
Peki sen evet o bir tane silahlı fotoğrafında arkadaşının şeyi oldun. Meraklı mısın silahlara?
Yok, meraklı değilim aslında.
Meraklı olma.
Olmasın değil mi? Gençlerimiz böyle silahlar milahlar hiç şey değil.
Olmasın da ama şöyle, silahlı bir fotoğrafın varsa, ablan da senden böyle bir niyeti varsa acaba nereden buldun diye sormuş olamaz mı? Bu gayet normal yani. Bir iyi düşün bakalım, iyi düşün.
Yani gayet, gayet normal de yani biz Tuğyan ablayla hiç silah konusu bile konuşmadık yani.
Peki o 20 dakika o kadar uzun bir 20 dakika ki orada sadece temizlik şirketi konuşulmuş olamaz. Çünkü orada bak biraz önce dedin ki Çağrı bana işte iyi gösterdi, işte ben cehennem meleğim falan filan dedi. Mesajlar gösterdi değil mi? Seninle bir iletişim başlamış aranızda.
Evet.
Dolayısıyla 20 dakika içerisinde sadece temizlik şirketi konuşulmuş olamaz. Çünkü Çağrı seninle bir iletişime geçmiş. Ben cehennem meleğim demiş. Necati işte neyse onunla olan yazışmalarını göstermiş.
Evet şey.
Demek ki Çağrı'yla konuştunuz. Temizlik şirketini bir tarafa bırak. Başka ne konuştun?
Benle Çağrı konuştuk sadece. Tuğyan ablayla Bircan Hanım sadece o temizlik şirketi konuşuyordu.
Çağrı'yla siz ne konuştunuz?
O kendisi mesajları gösterdi işte. Dedi böyle böyle.
Niye gösteriyor? Yani bir tane hani böyle mafyatik biriyle ilgili mesajlarını gösteriyor. Niye gösteriyor onları sana mesela?
Bilmiyorum, kendini büyütmek istiyor herhalde.
Ne diyor? Yani ben mafya mıyım diyor.
Kendini yüksekte görüyor aynen.
Mafyayım dedi. Başka ne dedi?
Konuşmalarını.
Hı hı, onları gösterdi. Ben dedi hani bu işleri mi yapıyorum diyor.
Evet.
Ne iş yapıyormuş yani?
Yani tetikçilik yapıyor herhalde.
Ha, tetikçilik yapıyorum dedi.
Yani.
Şimdi tabii bunda iddia diyeceğiz. Mutlaka Çağrı Bey de iddiaları hani kendisi cevap verebilir. Tetikçilik yaptığını söylüyormuş. Yani siz buluştuğunuzda aslında sana ben tetikçilik yapıyorum diye söyledi. Ama Bircan da Çağrı'yı tetikçilik yapan biri olarak Tuğyan'la tanıştırıyor. Yapıyorum dedi. Sana başka bir şey söyledim ondan sonra.
Yok, başka hiçbir konu konuşmadık. Sadece anlattıkları.
Peki o sırada Bircan'la şey kenarda, şimdi o sana bunları anlatıyor. Bircan'la Tuğyan kenarda ne konuşuyor?
Temizlik şirketiyle alakalı konuşuyorlar.
Temizlik şirketi açmak istiyorum diyor Bircan.
Evet.
Tuğyan ne diyordu?
Ya ben o konuları duymadım. Sadece Çağrı'ya odaklanmıştım o sıra
Ortak mı
Hı hı.
anlattıklarına.
açacaklarmış yani? Ortak mı açacak?
Onu da bilmiyorum. Ortak mı açacaklar, sadece Bircan mı açacak onu bilmiyorum.
Nasıl oturuyordunuz? Yani uzak mı oturuyorlardı size?
Dörtlü bir masa düşünün. Her bir tarafta bir sandalye öyle.
Tamam. Dört kare bir masa,
Peki
Evet.
bir metrekare.
Bircan'la Tuğyan oturuyorlar ya. Şimdi o bir yer açacağım diyor. Tuğyan ona destek mi olacak o konuda?
Evet.
Ha, yani onun karşılığında o da ona destek olacaktı Tuğyan.
Evet.
Açacağı yer orada. Çağrı ne yapıyor orada peki?
Çağrı da normal oturuyordu. İşte ben geldiğimde onları dinliyordu ilk başta. Sonra beni görünce bana bu konuları anlatmaya başladı.
Hı hı. Onlar oturuyorlardı üçü önce.
Evet.
Şimdi burada senin anlattığına göre de hani kafamda birleştirirken izleyicilere de söyleyeyim. Yani aslında orada bir yer açmak istiyor. Biriyle tanıştırıyor. Çağrı'yla Tuğyan'ı tanıştırıyor. Çağrı'yla Tuğyan'ı tanıştırıyor ve karşında da aslında bir yer açmak istiyor bu kişi, Bircan. Ve o da bir sonuçta maliyetli bir şey. Bir yer açmakla ilgili nasıl yardımda bulunur Tuğyan, onu sormuş oluyor. Peki bu yer açma konusunu detaylıca konuştular mı? Ne kadar konuştular?
Yok, detaylıca konuşmadılar. Ben duyduğumu anlattım zaten size. Yani duyduklarımı.
Hı hı.
Bildiklerimi.
Temizlik şirketi açacak.
Peki seni böyle bir ortama niye çağırdı? Şimdi sen genç bir çocuksun yani.
Ya zaten temizlik şirketiyle alakalı konuşuyorlardı. Her seferinde de öyle konuşuyorlardı.
Ama Çağrı orada sana söylemiş ya, ben işte bu işleri yapıyorum.
Çağrı'nın kendisini göstermesi, yani bu kendisini büyütmesinden sebep benimle böyle konuştu yani.
Hayır, sana niye büyütüyor? Mesela sana niye büyütüyor kendini?
Bilmiyorum. Ama kendini büyütmek istiyor yani.
Hani büyütmek sana kendini hani bu şekilde anlatarak hani sana karşı hı.
Ha işte diyor ki ben büyüğüm.
Ne diyor?
Ben büyüğüm işte, diyor ki işte benim icraatlarım var. İşte beni duydun mu? Kendini anlatmaya başladı yani.
Peki sen sonra Tuğyan'a dedin mi bak bu adam hani tehlikeli, böyle böyle işler yapıyormuş. Tetik işleri yapıyormuş dedin mi?
Yok. Yok demedim.
Korkmadın mı?
Yok.
Neden?
Yani neden korkayım ki?
E şimdi bu tarz işler yapan biri sana zarar verir, ablana zarar verir, Tuğyan'a zarar verir. Ve Tuğyan'ın ne işi var böyle biriyle oturuyor diye düşünmedin mi?
Yok, düşünmedim. Eğer deneseydi görürdü zaten.
Ya sen kendin hani kendine güvendiğin için düşünmedin ama hani Tuğyan acaba neden böyle bir adamla